Burada bulunuyor olmak tabii standart bir seçim çalışmasının ya da nezaket ziyaretinin çok ötesinde benim için. Başkanımla, Haluk Başkanımla, Ayhan arkadaşımla ve tüm arkadaşlarla burada Yiğit'te sizle beraber olmadık belki. Uzun yıllar, ben on iki yıl burada meclis üyeliği yaptım. Pek çoğunuzla birlikte çalıştık. İşte Samsun'u konuştuk, problemleri konuştuk, çözüm önerilerini konuştuk. Onun için benim için bu yapı Ticaret ve Sanayi Odası'nın ziyareti dediğim gibi bir seçim çalışması veya nezaket ziyaretinin ötesinde bir yerdir. Kendimi o anlamda çok farklı, kendi evimde hissettiğim bir yerdir. Burada Samsun'un özelinde hep beraber gayret ettiğimiz dönemlerde de zaten şunu görüyoruz. Hani biz neden aday olduk, neye talip olduk da belki oraya da bağlanacak. Yine pek çoğumuzun ortalama yaşı buna yeter. bin dokuz yüz yetmişli seksenli yıllarda Samsun gelişmişlik sıralarında on beş yirminci sıralardayken, çeşitli avantajları varken, jeopolitik konumu, Karadeniz'in ortasında bulunması, Ankara bağlantısı olması, bir ticaret şehri olması, çalışılabilecek işte rejiden kalma tütün fabrikasının, azotun, bakırın, toplu iş yerlerinin olması gibi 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 pek çok faktörle on beşinci yirminci sıralarda iken sanayimizin bir miktar gelişmesi, önemli miktarda da e, önemli ölçüde sanayi tesislerimizin de olması biraz bunu tolere etmesine rağmen e, bugün otuz beşinci kırkıncı sıralarda gidiyoruz, geliyoruz. Hepimizin derdi. Bizim umudumuz yüksek kendi adımıza e, ama e, nasip de varsa olur, olmazsa olmaz. E, en azından ben şunu derim kendime, çoluğuma, çocuğuma, torunuma. Ya ben bu iş için sorumluluk üstlendim, gereğini yaptım. Halk beni seçerse bunu bunu yaparım, zaten onunla kıvanç duyarız. E seçmezse de e, seçmenin kararı <laughs> başımızın gözümüzün üstüne e, deriz. E, zamanınızı ayırdığınız, bizi kabul ettiğiniz için de teşekkür ederim ayrıca.